Lan ne bileyim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte pes <laughs> lan yanımda bir çocuk daha var.
Ben de varım oğlum.
Yani arkadaş, hayır arkadaşlar.
Çocuk mu? Bu çocuk kardeşim, bu herif ya.
Hadi biz oyunumuza geçelim. Ama ama önce ee, şey açmamız lazım.
Ne? Şey mi?
Hı.
Tamam.
<laughs>
Çok hızlı oynuyorsun. Oynayanlar seni, izleyenler seni görmeyi Gıcıklığına videosunu boz video çekerken.
Eee,
O da seni bozar.
doğum günündeyiz. Dört çocuk var.
Dört mü? On tane.
Allah ilk yok ilk ay galiba.
Hakimi mi lan?
Merhaba.
Pedri. Oha.
He, çok iyi mi?
Ama benim kadroya göre kötü.
Sanki bunu eliyle boyamış gibi.
Ben olsam Pedri'ydi.
Ben de E futbol mu oynuyorsun?
Yok ben pes.
Ben hep futbol oynuyorum. Uy.
Ben hiç seslenmiyorum.
Aynen ya. Maç ayarları. Amatör olmaz. Orta seviye olur ya da profesyonel. Profesyonelde kalsın.
Arkadaşlar bu böyle konuşuyor da o kadar profesyonel değil ya.
Hayır. Şeyde şeyde takımlar profesyonel oynasın.
Ben hesabımı göstereyim misin?
Biz seninle arkadaşız. O zaman biz arkadaşlık maçı yapalım.
O benden iyisin sen.
Ha. Biz o zaman seninle arkadaşlık maçı yapsak.
Nasıl bak? Kadroya bak.
Sen iki bin sekiz yüz kırk.
Kadroya bak.
Ha? Bende de Ronaldo var ama. Onun FIFA'da kadrosu var. Şimdi onu katma videomuza. Allah.
Ama futbolda yüzlük oyuncular yok.
Hmm. Evet.
FIFA'da var.
Arkadaşlık maçı yapacağız değil mi? Peki aynı takımda mı olma yoksa yoksa teke tek mi?
Ama benim abimin takımı daha iyi.
Ku kuzenin olan değil mi?
Evet, benim abimin takımı daha iyi. Onunki yüz on dört falan oyuncuları. Evet, kuzenim.
Ben çok ben çok FIFA oynamıyorum.
Benim geni mi doksan sekiz?
Ben FIFA oynamıyorum daha doğrusu.
Yani ben Dünya Kupası'nın olduğu zamanlar oynadım. Hala var da.
Sen
FIFA'da vurduğun gol oluyor kanka.
Yok ya.
Neredeyse.
biliyorum, ben abimden biraz oynadım. Yani kuzenim.
O zaman kaleden at, gol olsun.
Hayır.
Kanka hangisi Manchester City mi Tottenham Hotspur mu?
Sen hangisiniz?
Manchester City.
Manchester iptal et.
Kaç taraftar aynı? Aa benimki daha çok taraftar.
Dur.
Ay dur. Bir bakayım.
Fener almak
Gel paket. Ne yapıyoruz dersin?
O videoyu bir görürsün var ya götün
Lan sus. Dur ben odaya.
Oo, altı yüz.
Osman Efe.
Arkadaşlar Fenerliler abone olmasın bunun kanalına.
Ya.
Bunlar Galatasaray.
O zaman Fenerliler de like atsın.
Oo, açıyorum.
Evet. Şey yapsın şey şey.
Barcelona.
<laughs>
Şifre bin dokuz yüz beş.
Bütün videolarına dislike atsın.
Ya biz sus lan.
Tamam şaka yaptım. Like like atın.
Oha. İyi oyuncular çıkıyor lan. Açıyorum.
Ya çabuk aç da.
Açıyorum açıyorum.
Kanka bir bir
Sen karışık atak mı oynuyorsun?
Açtım.
Evet.
Ah.
Beş yıldızlı gelmeyecek, görürsün sen.
Gelecek lan.
Sing when I sing when I sing when I rap, sing when I
Dur iki üç mü?
Çekiyor musun?
feel.
Bak üç yıldız.
Bana beş yıldızı geldi.
Lewandowski geldi değil mi? Değil mi?
Ne?
Lewandowski mi geldi?
Hayır Pedri.
Pedri.
Uy. Wow, Mbappe'mizi koyalım. Koyalım da koyalım.
Kanka sekiz sıfır yeniliyorum lan. Lan Ronaldo ne oldu sana?
Aferin.
Bak benim hesabıma.
Lan Ronaldo sen...
iki bin sekiz yüz altmış altı.
Hadi gel gel.
iki bin sekiz yüz altmış altı seni geçtim ağla.
Oğlum Ronaldo'nun ömrü bitmiş lan.
Nereden biliyorsun? Al. Allah.
Yes! Ah ya. Ama tarzı seviyesi senden fazla.
Kanka Ronaldo'nun ömrü bitmiş lan.
Ya bir hadi ya. Osman Efe hadi.
Tamam. Nereden gülüyorsun?
Sen de oradan FIFA ile ilgili konuşma.
Oğlum on sıfır yenildim lan, sen ne diyorsun? on bir sıfır. Lan taraftarım bitti lan.
Çok iyi.
Of. Oğlum İbrahimovic'e yenilmişim.
Eh, maçı da sala.
Allah.
Allah.
Benim lan bizim ne?
Lan Enes Lan.
Götün olsun.
Hayır.
Dönüldü mü?
Evet.
Hangi renk?
Arkadaşlar bunda ne her şey açık mı?
Ya bir sus.
Tamam.
Ben evde video çekseydim daha iyiydi. Ulan doğum günü ne ya? Bize benim değil çalış.
Arkadaşlar dislike atın.
Lan sus. Hani? Hani sen videoya girmeyecektin?
Ben gireceğim, gıcıklık yapacağım. Bunun saçı Icardi'ye benzemek için sarıya boyatmış.
Zaten beni denizde gördüler.
Alisson. seksen dokuzluk Alisson almış adam.
Seninki?
Bende Navas var yüz dörtlük.
Ama daha demin niye on bir gol yedin?
Bilmiyorum. O o o o bu adam değil.
O şanslı. O şanslı şanslı.
Ronaldo.
Hani Mesut gelmişti adama.
Ee,
De Bruyne kullanıyor. De Bruyne süper bir gol. Marquinhos.
Hocam.
Sen misin?
Evet benim.
Hayır. Ben bunu yeniliyorum. Şaka yaptım yani.
Hayır, aynı takımda olacağız kanka.
Bu da nasıl?
Dur galiba rakip.
Hayır.
Aa.
Niye rakip olmuyoruz?
Güzelmiş bu. Aa.
Niye aynı takımda değiliz?
Ne?
Ay niye aynı takımdayız? Hey lider benim.
Çok güzelmiş Neymar.
Ya niye lider bu?
Hoca yeniskine de alalım aynı.
Aa, Efe Alp sıfır yediye dislike atın ama onun, evet ben de onu diyecektim.
Benim YouTube kanalım yok ağla.
Ama babasının Instagram hesabı var. Na, e, e.
Babam
Kevin De Bruyne.
babamın lan oha!
Oo, bizden iyi oyuncular geldi.
Şu oyunculara bak rakip.
Hayır, onlar benim la. Yani bil, o, o oyuncular bizim oluyor kanka. O takım, o oyuncularla benim.
Kanka benim e, futbolda
Yani dur dur yedekleri
Evet böyle iyi böyle iyi. Oha bu doksan yedi stoperimiz var.
altı sekiz yenildim ya.
Hayır hayır en iyisini kurdu ta. Böyle iyi böyle iyi.
şey hamşik koyak mı?
Hayır hayır böyle iyi oğlum kör.
Ha.
Hadi gidelim.
Ya biz niye Antalya Spor'uz?
Şöyle iki bin iki bin dokuz yüz yirmi iki.
Ulan ben Galatasaray'ım. İkimizde de aynı.
Aynı tak.
Antalya Spor işte iyi.
iki bin dokuz yüz yirmi iki gücümüz var.
Antalya'da yaşayanlar abone olsun. Ee, diğer Türk şehirlerinde ya da işte diğer dünyalarda, ay diğer dünyada işte diğer ülkelerde yaşayanlar da like atsın. Ama yani abone olsunlar.
Yani diğer dünyadaki dedim ya.
Antalya Sporlar da abone olsun ama Galatasaray'daki Galatasaraylılar da.
Hangisi sensin benim de. Allah.
Ben kırmızılarım.
Kırmızısın sen kırmızı. Of çok iyi pas.
Sana pas verdim.
Gidiyorum gidemiyorum. Gidiyorum gidemiyorum.
Aa.
Allah oyun.
Ah Emir Seyit.
Ah.
Ama Seyit benim
Ben kırmızı olanlar.
iPhone on dört Pro Max'te P E S var.
Yani babam tarafından.
Aynen.
Apşa değil mi?
Aa!
Offside.
Lan maç başlamış, benim haberim yok.
Lan rakip gelse.
Not the train baby.
Rakip hangi takım?
Gelse.
Ne? Hayır, ben bu, bunu yenemem.
He, yeneceksin.
Ben bunu yemem. İzin vermiyorum.
Yeneceksin.
Ben bunu yemem.
İzin vereceksin kardeşim.
Yeneceksin ne olacak oğlum?
Sleep baby. Uy. Uy benim adım Hadi be.
Ben bunu yenemem. Ama berabere kalalım.
Bak.
Kalalım.
Tamam bir sus.
Yani zaten be becerebileceğim mi acaba?
Harbiden o da var. İki kişi oynayamıyorum ben. Lan oğlum ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs>
Kime dedim lan onu?
Buna.
Harbiden ha, bunun kafasında bir biraz sakatlık var.
Lan bir git.
Bir şey geçirmiş bu çocuk.
Şu an bunları dövüyorum.
Aynen dövüyor.
Dövüyorsun.
Dövüyor, dövüyor.
Yani bir şeyleri yanlış anlatma.
Çok korktum. Ay.
Arkadaşlar bu bizi dövüyor. O yüzden dislike atın terbiyesiz.
O zaman al.
Harbiden dövüyor.
Hayır ya Salah. Salah ya. Salak Salah.
Atamaz ki.
Kim?
Al.
Benim oyuncumla attın.
Al.
Ha Messi'yle attın. Ha.
Be- benim de şeyim var ama benim de Messi'm var.
Oğlum beş bir yenildim lan.
Ta senin taraftarın kalmadı artık.
Harbiden.
Rakip.
Emir Fenerbahçeli olduğu için böyle oluyor.
Lan rakip senin takımın.
Aynen yalancılar.
Rakip senin takımın.
Ana.
Rakip de kaleci Casillas, stoper, e, bir adam da unuttum.
Aa. Rakip benim takımım.
Evet.
Lionel Messi.
Lionel Messi. Lionel düdüklü tencere.
<laughs>
Acaba düdük var mı lan çünkü?
Lionel düdüklü tencere.
Diyorlar ee, sen de tencere.
Osuruklu tencere. Hocam oynayamıyorum ben.
Hayır Lionel.
Vallahi burada yok anacığım. Hem videomuza niye girmedi?
Lionel Messi.
Oğlum ben sert vuruşu unuttum.
Lionel Messi kanka.
Şöyle. Şuta
Kanka Lionel Messi.
Şutu aşağı mı indiriyorduk?
Penaldo.
Sleep baby
Cristiano Penaldo.
Penaltı attı lan.
Senden mi?
Aynen. Salah. Salah gücü.
O FIFA oynuyor.
Salak Salah. Salah gücü. <laughs> Yine lan. Salah bize iyilik yapıyor. De Bruyne gücü.
Hop hocam. Ee, ne yapıyorsun?
De Bruyne kullandı. De Bruyne.
Çok iyi pas.
Gol.
Oha.
Cristiano Ronaldo uzaklardan bir şut.
Vuracaktım ki. Uzaklardan bir.
Hernandez Hernandez. Bruno Hernandez. Bruno ne?
Burun Fernandes. Burun.
Burun. Burun. Oğlum Fernandes mi alayım lan benim takıma? Ronaldo'da bir tane oha.
Şimdi kayacağım. Allah.
Hayır penaltı olur.
Kayamadım.
Offside. Tamam.
Video çekiyor. Maç bitene kadar.
Of tıpa tıpa aynısını söylüyor.
Berardi. Aa Berardi diye biri var lan.
<laughs> Vallahi.
Lan benim takımda Berardi.
Geri zekalı.
Berardi mi lan bu? Ah, küçük Hernandez.
Messi cücük.
Küçük Hernandez. Salah gücü.
Salak gücü.
Salak salak gücü. Ronaldo uzaklardan bir şut ve gol.
Gol.
İlk yarı bitti.
dokuz beş yendim bu sefer.
Taraftarın
İntikam.
intikam acı olacak.
İntikam.
Oyun planına bak.
Şundan kablo. Lan o, bu benim kablo.
Ne diyorum ben sana sabahtan beri?
İzin vermiyordur. <laughs> Olamaz.
Anne benim
Ya olamaz ya. Olamaz. İzin vermiyorum ya.
İzin versen de vermesen de olacak.
He, o yüzden Galatasaray.
Emir Seyit, e, ben buradan burnu, ha, Burun Fernandes alacağım. Burun.
Bulun Fernandes. Tamam al da sonra sümükleri ye.
Ha tamam. Bruno Fernandes.
Bulun Fernandes yaz.
Tam Burun Fernandes. Fernandes. Aa, burnunu karıştıran Fernandes. <laughs> Şaka şaka.
Adamlarla bir zıpladım maşallah hepsini oyuncular yapıyorlar.
Hı.
Oo bak Emir Seyit, Burun Fernandes.
Bulun Fernandes'in en pahalısını al.
Parası yeterse.
Yetiyor oğlum bak, dokuz milyon liram var. Hepsini alabilirim.
Şunu şuraya koysun. Neyse.
Hoppa.
Video çekiyoruz.
Emir Seyit Totti alıyorum.
Kaçtı?
Ha?
Kaçtı onu soruyorum.
yüz beşlik.
Hocam FIFA'da olsan alamazsın.
FIFA'da alıyorum zaten oğlum.
Ya işte yanlış dedim. E-futbolda.
Aa geldi. Burun Fernandes'imiz geldi. Totti hem de. yüz beşlik.
Toto Fernandes.
Toto Fernandes. <laughs>
Kimden çıktı?
Şakla şuradan. Of tıpıtıp aynısını söylüyorsun.
Hemen şuraya bir Burun Fernandes ekleyelim. Burnun kırılan Fernandes.
Ama benim burnum kırılmadı.
<laughs> Ya ne akıllı bir sözdü ya.
Aa! Çok komik. Tamam gidiyoruz mu? Sev.
Videoyu bir durdurduk.
Tek atan var mı? Biz de akılda kuşan.
Ya biz video çekerken herkes bize karışıyor ya.
Karışmasın.
Ya hocam nereye verdin?
Burun Fernandes güçlendiriyor.
Çüş orta açtın resmen.
beş seviye oldu.
Ne yapayım? En pahalısını mı aldın?
Ha, yok en pahalılar bazı çok pahalılar vardı. Buna param yetti. Berardi. Ha Berardi.
Tamam.
Serkan abi video çekiyoruz.
Pas ver.
Delight var kanka bende. De Delight.
Tamam.
Delight futbolcu diye biliyorum. Yani şeyci biliyorum.
Ha.
Kaleci diye biliyorum. Ama değil mi?
Tamam.
Delight defans değil mi? Sarışın şey.
Evet.
Evet, defansta oynuyor. Çeke çek bir maç yapalım.
Teke tekli.
Evet işte.
Koş.
Emir Sait. Ben iPhone on dört Pro Max'te oynasam hiç kasmaz.
Efendim.
Belki yenme oranım daha çok yükselebilir.
Ya.
İşte beş var.
Şu an iPhone on üçte mi oynuyorsun?
Evet.
iPhone on dörtte oynayacağım da şimdi bunda oynuyorum.
Önemli ay.
iPhone mu?
Baba maçımız bitti.
Annem.
Evet arkadaşlar. İlk bölümünü ay, ay pes, pes oynuyoruz. Bölüm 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 <laughs> bölüm dört bitti.
Türkiye. Arkadaşlar Konami.
Lan bir sus. Ve videomuzu kapatalım. Hadi bay bay.